Herkese merhabalar. Bugün vitaminlerden bahsedeceğiz. Vitaminler hangi besinlerde bulunur? Hangi besinler bağışıklığımızı güçlendirir? Biraz bunlara bakacağız. Birkaç video halinde paylaşacağım. Şimdi ilk videomuz vitaminlerden bahsedeceğiz. Benim YouTube kanalım mutfakaskcom. Üst tarafa kartını bırakıyorum. Kanalıma da abone olursanız ve bana desteklerinizi esirgemezseniz şimdiden çok teşekkür ederim. Hemen bu bol bilgili videomuza geçelim. İnsan vücudunda sentezlenemeyen besinlerle hazır alınan vücudumuzdaki en basit organik maddelerdir vitaminler. Görevleri metabolizmada hastalıklara karşı direnç artırıcı ve düzenleyici rol oynar. Enzimlerin yapısına katılırlar. Genel özellikleri vitaminlerin hepsinin yapısında C, H ve O atomları bulunur. Sindirilmeden yağda ya da suda çözünerek hücre içine alınırlar. Küçük moleküllüdürler. Vitaminler hücrenin yapısına katılmazlar. Vitaminler enerji vermezler. Bazı vitaminler vitamin ön maddesi provitamin olarak alınıp bağırsak, karaciğer ya da deride kullanılabilir. Vitamin şekline dönüştürülür. Örneğin havuçta bulunan karoten, provitamin A, karaciğerde A vitaminine, besinler ile alınan provitamin D, güneşin ultraviyole ışınları ile deride D vitaminine dönüştürülür. Günümüzde vitaminlerin kimyasal bileşimleri bilindiği için istenilen vitamin sentetik olarak yapılabilmektedir. Vitaminler kolay bozulan bileşiklerdir. Oksijen, güneş ışığı, ısı, bakır, demir ve benzeri metallerle temas gibi etkileşimler sonucu veya pişirme ile bozulabilir. Bitkiler ihtiyaç duydukları vitaminleri sentezleyebilir. Hayvanlar sentezleyemedikleri için dışarıdan hazır alır. Bir vitaminin eksikliği ile oluşan anormallik bir başka vitamin ile giderilemez. Enzimlerin yapısına koenzim olarak katılırlar. Hepsi C, H ve O elementleri, bazıları azot içerebilir. Suda çözünen vitaminler. Kalın bağırsaklarımızda yaşayan bazı bakteriler K ve B vitamini üretirler. Uzun süren antibiyotik kullanımı bu vitaminlerin eksikliğine neden olur. Vitaminler yağda ve suda çözünen vitaminler olmak üzere iki grupta incelenir. Yağda çözünen vitaminler C, H ve O elementleri içerir. A, D, E ve K vitaminleri yağda çözünen vitamindir. Karaciğerde depo edilebilir. Eksiklik belirtileri geç görülür. Aşırı miktarda alınması ve vücutta birikimi zehir etkisi yaratabilir.
Suda eriyen vitaminler C, H, O ve N elementleri içerebilir. B grubu B bir, B iki, B üç, B beş, B altı, B yedi, B dokuz, B on iki vitaminleri ve C vitamini. B on iki vitamini hariç depo edilmezler. Fazlası genellikle idrarla dışarı atılır. Eksiklikleri erken fark edilir. Günlük yeteri kadar alınmalıdır. Şimdi biraz vitaminlerin özelliklerine bakalım ve hangi yiyeceklerde, besinlerde bulunurlar, bunları inceleyelim. A vitamini göz sağlığı için çok önemlidir. E vitamini ile birlikte alınırsa daha etkili olur. Yumurta, avokado, karaciğer, süt, havuç, sebze, ceviz, balık yağı gibi besinlerde vardır. Oluşumu sırasında böbreklerin rolü vardır. Zaten A vitamini böbreklerde bulunan tek vitamindir. Yeşil sebzelerde bulunur. Vitaminlerin faydaları olduğu gibi zararları da olabilir. A vitamini fazlalığı aşağıdakilere neden olabilir. Doğum anormallikleri, karaciğer problemleri, kemik mineral yoğunluğunda azalma ve osteoporoz, uygunsuz kemik büyümesi, deride uygunsuz renk değişimi, saç dökülmesi, yoğun cilt kuruluğu ve pullanmalar. A vitamini eksikliğinde görülen hastalıklar gece körlüğü, bağışıklık sistemi zayıflığı, büyüme, gelişme yavaşlaması. D vitamini, provitamin şeklinde alınan D vitamini deri altında ultraviyole ışınları ile aktifleşir. D vitamini eksikliğinde çocuklarda raşitizm, yetişkinlerde osteomalazi hastalıklarının oluşmasını sağlar. Fazlası kireçlenmeye neden olur. En önemli kaynak güneş ışığıdır. Ayrıca karaciğer, balık, yumurta, tereyağı, peynir ve mantarda bulunur. Her çocuğun yaşamının ilk yılında alması gereken büyüme ve gelişim için gerekli en önemli vitaminlerden biridir. E vitamini, çocukların büyümesi için E vitamini gereklidir. Yaralarının iyileşmesi için E vitamini gerekir. Karaciğer, yağ dokusu, ince bağırsak ve mide E vitamini sentezler. Kimyasal yapı itibariyle bir tokoferol olup antisterilite vitamini olarak da bilinir. E vitamini sinir sisteminin, kasların, hipofiz ve sürrenaller gibi endokrin bezlerin ve üreme organlarının fonksiyonları için öneme sahiptir. E vitamini biyolojik bir antioksidan olup atardamar hastalıklarının ve kanserin önlenmesi için gerekli olan bir antioksidandır. Bitkisel ve sıvı yağlarda, kırmızı et, karaciğer, tahıl, tahıl ürünleri ve benzerilerde bulunan E vitamini eksikliğinde kaslar gelişemez ve E vitamini yapıcı, onarıcı özelliğe sahip her şeyi yaptığı için bazı kozmetik ürünleri de E vitamini içermektedir.
K vitamini yeşil sebze, çay ve ciğerde bulunan ve kan pıhtılaşmasında önemli bir yeri olan vitamindir. Karaciğerde protrombin yapılmasında kullanılır. Yokluğunda kan ile ilgili belirtiler ortaya çıkar. Normal olarak bağırsaklarda bulunan bakteriler tarafından sentezlenir. Yetersizliğinde pıhtılaşmada sorunlar ve aşırı kanama ortaya çıkar. Vücudumuzdaki bakteriler tarafından da üretilir. Vücudumuzu hastalıklardan korur. Yaraların iyileşmesi için K vitamini gereklidir. Suda çözünenler, diğer dokuz vitamin türü ise suda çözünür ve pek çoğu vücutta depolanmaz. Bunlar C vitamini, tiamin, riboflavin, niasin, pantotenik asit, piridoksin, siyanokobalamin, biyotin, folik asit. C vitamini veya askorbik asit turunçgiller, koyu yeşil sebzeler ve patateslerde bulunan ve kolajen sentezinde yer alan antioksidan bir vitamindir. Ayrıca demir emiliminde olumlu etkiler. Yetersizliğinde eklem ağrıları, yaraların geç iyileşmesi, skorbut gibi sorunlara neden olabileceği gibi enfeksiyonlara karşı kişiyi daha zayıf kılar. Küçük yaşlarda diş eti kanaması ve grip C vitamini eksikliğinde fazlalığında da ishal görülür. B bir vitamini tiamin hemen hemen tüm canlı dokularda bulunur ve pirofosforik ester şeklinde görülür. Eksikliği başta sinir ve kalp hücreleri olmak üzere beslenmeleri için özellikle glikoza gereksinim duyan hücrelerde metabolizma bozukluğuyla sonuçlanır ve beriberiye neden olur. B iki vitamini riboflavin, tahıllar, et ve karaciğerde bulunan bir vitamindir. F A D'ın içeriklerindendir. Yetersizliğinde ariboflavinoz görülebilir. B üç vitamini niasin, et, balık ve kuru yemişlerde bulunan ve N A D ile N A D koenzimlerinin içeriklerinden olan solunum için önemli bir vitamindir. Yetersizliğinde pellagra görülebilir. B beş vitamini pantotenik asit birçok gıdada özellikle de ciğer ve baklagillerde bulunan önemli bir vitamindir. E vitamininin içeriği olan pantotenik asit karbonhidrat ve yağ metabolizmasında yer alır. Yetersizliğinde yorgunluk ve uyuşukluk hissedilebilir. B on iki vitamini siyanokobalamin, siyanokobalamin veya B on iki ciğer, balık ve süt ürünlerinde bulunan ve D N A metabolizmasında koenzim olarak yer alan bir vitamindir. Al yuvarların olgunlaşmasında da gereklidir. Yetersizliğinde anemi ve kilo kaybı görülebilir ve kanser olma ihtimali yüksektir. Vücudumuzu zararlı maddelerden koruyan karmaşık bir sistem olan bağışıklık sistemi nasıl güçlendirilir? Bağışıklık sistemini güçlendiren besinler nelerdir?
Öncelikle bol bol su için. Günde en az iki buçuk litre su içmemiz gerekiyor. Bol protein tüketmeliyiz. Protein vücudun savunma mekanizmasının bir parçasıdır. Deniz ürünleri, yağsız et, yumurta, fasulye ve bezelye, soya ürünleri ve tuzsuz fındık ve yağlı tohumlar da dahil olmak üzere çeşitli proteinli yiyecekleri tüketin. A vitamini az önce de bahsettiğimiz gibi bağışıklık sistemi düzenlemeye yardımcı olur. Ağız, mide, bağırsak ve solunum sistemi sağlıklı tutarak enfeksiyonlardan korur. A vitaminin hangi besinlerde olduğunu az önce bahsettiğim için şu anda tekrar bahsetmiyorum. C vitaminine geçelim. C vitamini antikor oluşumunu uyararak ve bağışıklığı güçlendirerek sizi enfeksiyonlardan korur. Başlıca C vitamini kaynakları portakal, greyfurt ve mandalina gibi turunçgiller, kırmızı biber, çilek ve domates suyudur. E vitamini, E vitamini eksikliği yaşamamanız için ayçiçeği tohumu, badem, bitkisel yağlar, zeytin, ayçiçek yağı gibi fındık ve fıstık ezmesi yiyerek bağışıklık sisteminizi güçlendirebilirsiniz. Çinko, bağışıklık sisteminin düzgün çalışmasına ve yaraların iyileşmesine yardımcı olabilir. Çinko, yağsız et, kümes hayvanları, deniz ürünleri, süt, tam tahıl ürünleri, fasulye, fındık ve diğer yağlı tohumlardan alınabilir. Sarımsak tüketin. Sarımsak sadece yemeklerimizin vazgeçilmez bir lezzeti olarak değil, insan sağlığı için de yüzyıllardır önemli bir deva olarak kullanılır. Sarımsak içerdiği allisin sayesinde güçlü bir antioksidan etkiye sahiptir. Bu sayede bağışıklık sistemini destekler ve birçok hastalığın oluşumunu önler. Yoğurt ve kefir tüketin. Son yıllarda yapılan birçok araştırma probiyotik etki gösteren besinlerin özellikle bağırsak florasını geliştirerek bağışıklık sistemini güçlendirdiğini göstermektedir. Ayrıca probiyotik besinlerin iltihabı, hastalıkların oluşumunu önlediği ve antioksidan etki gösterdiği de yapılan araştırmalarda ortaya konmuştur. Bağışıklık sistemini güçlendiren bitki çaylarından bahsetmek gerekirse kuşburnu çayı, yeşil çay, ıhlamur ve bal, papatya çayı, kayısı çayı bağışıklığımızı güçlendiren çaylardır. Bunları da bol bol içebilirsiniz. Daha önce kanalımda da bağışıklığı güçlendiren bir bitki çayı tarifi vermiştim. Ona da hemen karttan tıklayarak kanalımdan ulaşabilirsiniz. Bir videonun daha sonuna geldik. Hoşça kalın. Bizimle kalın. Allah'a emanet olun diyorum. Mutlu bir gün diliyorum herkese.